Hello. Fas'ın ikinci meşhur yemeği tajinden sonra ikinci meşhur yemeği pastilla yemeye geldik. Gerçi arkadaşım yedi, hiç beğenmedi. Dur ben yeni yiyeceğim. <laughs> Bakayım beğeneceğim mi? Normalde orijinali güvercin eti ve ördek etiyle yapılıyormuş. Ama o çok pahalıya mal olduğu için normal tavuk etiyle yapıyorlar. İçinde Meryem şey değil mi? Hem tavuk eti hem baharat hem kuru yemiş falan var.
Hı hı.
Yani ince yufkayla yapılıyor ama tatlı mı tuzlu mu? Yemek gibi de değil. Aslında börek börek ha börek diye geçiyor orijinali.
Olabilir, evet.
Oho, bunu yemesi de çok zor. Bakayım. Yiyorum. Ay. E, fena değil.
Ben beğenmedim. Çok tatlı geldi bana.
Valla.
Yani börek dediğin tatlı olmaz.
Biraz şey içinde içinde hem tarçın var hem de üstünde şey var ya, pudra şekeri. Ondan tatlı bence.
Tarçın. Hmm. Ama içinde de bir tatlılık var ve kuru yemişinden kaynaklı bence.
İçin evet evet kuru yemiş koy. Yani bu tuzlu olsa var ya daha güzel olurmuş aslında.
Evet.
İsteyen yer, isteyen yemez. <laughs> Bana ne?